Ə gözəl bir oyun gətdi, onu da izləyəcəyik. A, bir də o da. Bizim <təm> anlayamırıq. Qarda dostlar, milə düşərik, milə düşəcəyik. İnşallah gözəl bir oyun gedər və milə düşəndə videonu açacağam. Dostlar, deməli gedirik milə. Əvvət. Evet. Məni buraxdı get. Yenə də dedim. Gettik, nə oruyuq? Kaç biz uçan insanlar. Mən sıxıldım. Gedir orada atam olurmuş. Buralar. Qas var, adamın adamında artıq qostu, qostu. Kost sebe Sabah Sebe kudir buradayız. Sebe kudir. Gel ben ben biz arke var. Hem de midasına ne demiştim ben? Gelen hafta gelen hafta VS gelecek. Altın sekiz. A impeko. Sabah kadar burada sabah kadar. Sabah da sabah. Ayda. Sabah kadar impeko sabah kadar. Çin hafızım var sabah kadar. Görüşmeler. Almaz birini öldürdü. Dört ikiz. 4 Yarayın Dört ikiz. K98 canlı. yiyeyim. mi? De... Evet, ben de. ben de. Ben de. Hı. Ben de. zaman e, var? var. <laughs> at, at, Özelliğini atmış ha? Ar at, ar, ar. Mermi at, mermi at. Sen de mermi art sebebi gibi. Saba kadar dediniz. 4 2 vurucu. Saba kadar davetle, saba kadar. Oy, aşağıya götür Karl 8'i. Gel gelcesin. Ama onda güzendirici var. Ayda. Buz atın. Varımda 2 tane. Yani 5 tane. Mesela mı? Vallahi. Mesela mı? Vallahi değil. Oy, oradan da vur da. M14'ü ver atayım. M14'ü ver. rastdır. Üzümü öldürürəm. Qalatıram bura. Qalatdım. <laughs> Üst bir dənə at basım. A, internet gəlir. Yo, məndə getmir. 169. 200 aldım mən internet. 169 alıram mən. 169 alıram. <laughs> Bu arada dostlar, əllərimiz biraz qırılır. Çünki bayaq çox və satdığımız. Bax görək. Məsələn. Gəldik. Tapdım. Əla başla. Ən yaxşı. Bax. Cəbər edir. Dostlar adam tapam arabama başlattım ki video sonrasında bu adam mı da götürdüm Adam mı? Adam mı? Duruyorum en en en. Sepetin tıkanı kalıyor. O da hem için ne vuku der sen sen. Yok ben. Böyle, böyle, böyle ses çıkardım. Başım şey gelip ki e, ıı, oyna. E, Baba oyna gelip adam var ki. Evet. Bayağıçı oyna. Gözə də evet, bayağıçı onda belə bu səslər gəlir də. Onda yadıma düşü bilmirəm də gəlir o səslər. Bu yerdə adam yoxdur. Pis adam. Bu gözləmədiyimiz yer yoxdur. Bayağıçı. Daha da çimşli mi? mi? da da bir. bura oha. Önce piyada geldi. Hayır. Dostlar evet. evet. gezdi. Ne olsun bizim piyada da. Burada i̇şte M14 var. Özellikle. De... Bak ben, ne Bende de var. böyle. dereceli maç. Sonra mən montajlayaram. Dereceli maç. Bu arada bu videonu dostlar sabah öbürsü gün atacağam. Siz indi bəlkə də bunu izləyirsiniz də, yəni. Hə. Sabah öbürsü gün atacam. Yəni sizin izlədiyiniz günün dünəyini yox, o biri gün. A uff, gəl uff. Bu günlə mənim yandı. Bir biz budur. Bu arada bu gün başlamıram kanal açmağa. Kanal açaramam, videonu bucaq asıb. On da yox. Bak var. maşın, maşın. Görmedin? Eşlendin. Eşlendin. Bu tarafa geçti. Gel dolap. Ne nereden geldiğini bilmem. Bu taraftan. Elinde buzdan gelsin Uy, vurdular. Bana de, videoda değil ama. Bir şeye kaskım hiç çeviriyorum. Ben şey <laughs>

Anda. Ay, Lan <laughs> her anda. Ay her şey attım. her geri. Adam. Adam. Ne? Neyini mi? Gel de git. Sen tamam da git. Bak lapan da. Aha atışı var. Plasma götürdüm. Sürdüm. Bu. Yok, <laughs> tutmanda gəlməsinə. Hansı şeydir? Ocaqda qəbul etmə. Yox, əslində. Yaxımasa və da mənim. Nə istəyirsən ki, biz dancıraq? Sən qorxursan. Yox. Sən tamamilə cülasa var. Bal cülası. Adam öz işləri tutar və. Dostlar, adam təbəqəyə çəlsən başlayacaq. Dostlar adam var tam da ile. Bir dakika 4 saniye kesin adam geliyor. 3 saniye. Burada bize bir tane var. Yani ben de başladı da dostlar. İçin Yo adam rastlamıyor. Hadi gitmesin <laughs> Pek de bayağı adam yoktu Bir yer Dostlar bayağı çok şey, için. Şey. Ama bu adı sabah atacağım. Bu arada bu ikinci videomdu Devam edelim. Abuzay görürüm orada. Bir daha marto. Hana hana. Yağış oldu, yağış. Otmuş oldu, bütün adamlar öldü. Gel gel. Allah'ım abi istemiyorum. Ben öldüreceğim başlık. Nasıl? Videoda. Çok, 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 çok <laughs> de ne ben sağırsın. de vurdum. Her bir defa kafa vurdum. Ya, yeğil, de. Videoda bakarsın. İçirin. Gel. Bu var? Bakın. Gel şey tamir kilerini götür. Kil neydi? Çil. Buzları da götür. Ben de altı dend. Ben O <laughs> tanımıyorum ya. Bu diye oğlanlar nereden geldi Ben adam burada. Hayda. Vur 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 vur. Uzay gelir bırak. Solda da biri var. Bağlı hem rastlıyorsan ikisi de. Yoksa rastlayamazsın. Vur. Hayda. Ha, bir Video alınmadı. Alındı. Alınmadı. Alındı alındı. Alınmadı evet. <laughs>